Bir haftada karın kası yapmak mümkün mü? Bir hafta içinde belirgin karın kası yapmak genellikle mümkün değildir. Çünkü karın kaslarının görünür hale gelmesi için iki ana faktör gerekir. 1. Vücut yağ oranının azaltılması. Karın kaslarınız zaten mevcut. Ancak genellikle karın bölgesinde bulunan yağ tabakası onların görünmesini engeller. Yağ oranını düşürmek zaman alır çünkü hızlı yağ kaybı hem zor hem de sağlıksız olabilir. Bir haftada ilerlemenizi maksimize etmek için eğer bir haftada karın kaslarını daha belirgin hale getirmek istiyorsanız aşağıdaki adımları ilerlemeleri kaydedebilirsiniz. Ancak tamamen görünür hale kasları elde etmek gerçekçi olmayabilir. 1. Sıkı bir diyet uygulayın. Tuz ve şeker tüketimini sınırlayın. Bu vücuttaki su tutulmasını azaltarak daha sıkı bir görünüm sağlar. Daha fazla protein tüketin. Bu kas onarımını destekler ve metabolizmanızı hızlandırır. Bol su için. Su şişkinliği azaltarak karın kaslarının daha belirgin görünmesini sağlayabilir. 2. Yoğun karın antrenmanları yapın. Günlük olarak karın egzersizleri yaparak kaslarınızı aktive edebilirsiniz. 1. Crunches 3 set 20 tekrar. Plank 3 set 60 saniye. Leg raise 3 set 15 tekrar. 3. HIIT ve kardiyo egzersizleri ekleyin. Yüksek yoğunluklu ağırlıklı antrenmanlar HIIT kısa sürede çok fazla kalori yakmanıza yardımcı olur. 20-30 dakikalık HIIT seansları vücut yağınızı hızlıca azaltabilir. Ek olarak koşu, yüzme, bisiklet gibi kardiyo egzersizleri de yağ yakımını hızlandırabilir. 4. Şişkinliği azaltın. Bazı yiyecekler, örneğin gazlı içecekler, tuzlu yiyecekler şişkinliğe neden olur ve karın kaslarını gizleyebilir. Lif açısından zengin, sindirimi kolay gıdalar tüketerek şişkinliği önleyebilirsiniz. Gerçekçi beklentiler. Bir haftada belirgin karın kası yapmak vücut yağ oranınıza ve mevcut kondisyonunuza bağlıdır. Eğer vücut yağ oranınız düşükse ve hali hazırda karın kaslarınız gelişmemişse bu süre zarfında daha fazla görünür hale getirmek mümkün olabilir. Ancak karın kaslarını sıfırdan ortaya çıkarmak genellikle birkaç hafta ile birkaç ay arasında değişen bir süreçtir. Karın kasları genellikle sabır, tutarlılık ve uzun süreli bir yaklaşım gerektirir. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Yorumlardan da görüşlerinizi belirtebilirsiniz.